Nasılsın abi?
Kolay gelsin. İyisiniz. Sağ olun. Nohut alacağız da biz.
Tabii.
Bize 2-3 tane destek verebilir misiniz?
Tabii efendim.
İyi olur ya, aynen. Siz bu nohutları başlık parası için mi topluyorsunuz yoksa?
Buyurun. Zeka geliştirici nohutlar, tansiyona, kalbe, şekere, bağırsaklara birebir. Bina bina sevdim o vicdansızı. Bina bina sevdim o hayırsızı. Bina bina sevdim o vicdansızı. Bina sevdim, bina bina sevdim. Tükendi vakti ömrüm. Dilde sermaye bir ah kaldı gülüm aman aman. Aman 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 aman. Vay be, dünya işte ha. Ne yapalım? Başlık parası için ne hallere düştük. Kader utansın. Başlık parası bitmedi abi.
Nasıl olacak?
E ne yapalım? Kaçırsak başımız belaya girer. Ne yapalım abi? Kan davası olur. Ben bittim, başlık parası bitmedi. Kız anası, kız babası kaçsın başlık parası. Kalbe, şekere, bağırsaklara birebir. Kısmet de açıyor. Şansınızı denemek ister misiniz? Buyurun, zeka geliştirici nohutlar. Tansiyona, kalbe, şekere, bağırsaklara birebir. Aşk böyle işte. Şu an araba paytana. Orada kal.
Evet.
1 kilo burada var abi. Kilo ver, size vereyim abi. Bizim nohutlar zeka geliştiriyor abi. Başlık parası için nohut satıyorum abi. Kendime para biriktiriyorum evlenmek için. Kimseye muhtaç olmamak için.
2,5 abi. 2,5 kiloluk da yapabilirsin.
Tamam efendim. Günde 200-300 demet nohut satıyorum. Kendime para biriktiriyorum evlenmek için. Herkesin nohut almaya bekliyorum. Günde bir sürü arkadaşlar resim çekiyor nohut almak için. Yani memnunum.
Sevdiğin, evlenmek istediğin bir kız var mı şu anda?
Şu an yok da işte inşallah kendime para biriktiriyorum. Şey olursa evlenmeyi düşünüyorum.
İnşallah olur. Kısmet. Tabii bir sürü insanların ilgisini çekiyor. İnsanlar seviniyor, ilgi çekiyor.